Yani ülkede etnik ve birçok soykırımı yapmış, katliamı yapmış birçok katillerin, tarikat üyelerinin bizler serbest kaldığına şahit olduk.
Evet. Evet.
Onlar serbest kalırken Ankara'da Alevi soykırımına ve katliamına karşı ses çıkarmak isteyenler, bunu protesto etmek isteyenler Adalet Bakanlığı önüne gitmek istediğinde ise gidemedi.
Hı hı.
Yine önlerine bir polis barikatı kuruldu ne yazık ki.
Hı hı. Hı hı.
Mahir Polat'ı bizler çok iyi biliyoruz ki yaptığı işler kadar...
Bu arada, hani, şunu eklemek istiyorum. Artık Türkiye'de, hani, herhangi bir polis barikatını, polis tepkisini, herhangi bir etnisiteye, mezhebe indireceğimiz bir ortam da kalmadı Kübra Hanım. Şu an iktidardan olmamak, iktidar, hani, iktidarın, hani, şöyle söyleyeyim, 10 gün önce iktidar partisi kendi partisinin kurucularından birini ihraç etti.
Evet. Evet.
Siz nereye götürüyorsunuz, ne yapıyorsunuz, böyle şey mi olur dedi diye.
Evet.
Yani artık olay şeyi de geçti. Hani, iktidarın özellikle karşı olduğu fikir yapıları gereğince etnik ya da mezhepsel ya da fikirsel karşı olduğu bir yapılar eyvallah var. Ama artık orayı geçtik. Yani tırnak içinde türbanlı bacıların bile tırnak içinde hani, biber gazı yediği bir Türkiye'den bahsediyoruz. Yani o yüzden çok daha geniş bakmak gerekiyor.
Doğru, doğru ki.
Yani, o şekilde bakarsak bence iktidarın asıl baskı alanını biraz daha dar göstermiş oluyoruz. Çok daha geniş bir baskı alanıyla karşı karşıyayız. Yani nefes almanın her geçen gün zorlaştığı bir baskı alanıyla karşı karşıyayız.
Evet, aslında çok kritik bir örnek verdiniz bu anlamda, tüm süreci özetlemek anlamında. Ama bizler her zaman Mahir Polat'ın ve tüm hasta tutsakların bu anlamda sesi olmaya devam edeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Dün de çok konuşuldu, bugün de çok konuşuluyor. Mahir Polat'a bir şey olduğunda bunun sorumlusu kimler olacak? Bunun gerçekten hesabını verebilecekler mi?
Değil mi?
Bunun vebali ve yargısı karşısında ne yapabilecekler diye bizler soruyoruz. Ancak sonra düşünüyoruz ki 6 Şubat'ta yapanlar yargılandı mı ki? Madımak'ı katledenler, Maraş'ı katledenler yargılandı mı ki bunu da yapanlar yargılanacak diyoruz.
Ama Kübra Hanım, burada şöyle bir fark var bence. Toplumsal farkındalık hiç olmadığı kadar yüksek.
Kesinlikle. Çok daha umutlu ve çok daha Evet.
Tüm olaylara en büyük farkı bu bence.
Evet.
O yüzden, bu
Yani olduğundan çok daha farklı, kuvvetli, harika bir kuşak geliyor. Yani ben 97'liyim.
Evet.
97 ve 2000'ler arasında bu kadar büyük bir fark olur mu diyeceksiniz. İnanın çok büyük bir fark varmış.
Evet, Kübra Hanım, buradan sizin vesilenizle hor gördüğümüz, küçümsediğimiz, bunlar bir bardağı alıp buradan buraya koymaz dediğimiz tüm Z kuşağından da özür dileyelim bir kez daha.
Ben <chuckles>
Siz haklıymışsınız. Hani biz sizdeki cevheri görememişiz.
Onlardan <chuckles> Onlardan özür diliyoruz ama o gençlerin bu potansiyelini, çünkü her dönemin jenerasyonu farklıdır. Onlar potansiyelini bu alanda gösterdiler ama biz yine de evdeki sorumluluklarını da yapmaları gerektiğini hatırlatmak isteriz onlara.
Hı hı.
<chuckles> Çünkü <chuckles> her şeyden öte üreten ve direnen gençlerin, çocukların olması böyle bir Evet.
Evet. Aslında aslında Kübra Hanım aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Yani bu bunun konusu değil de şimdi örneğin boykot konusundan konuşuluyor, tamam mı? Ne diyoruz? Tüketim boykotu diyoruz. Bakın biz o kadar tüketim nesline dönüştük ki şu an hani tepkimizi bile üretmek üzerinden değil, tüketmemek üzerinden veriyoruz.
Evet.
Aslında bu gündelik olarak boykot olgusunun kazanımı eyvallah, önemli bir yöntem, eyvallah. Benim kişisel görüşüm CHP'den beklemediğim kadar iyi bir yöntem, eyvallah. Ama bu olayın üretim odaklı hale gelmesi gerekiyor.
<chuckles>
Yani sorunlardan bir tanesi bu kadar tüketim nesnesi haline geldiysek, tüketim kültürünün etkisine geldiysek burada denklemden çıkarılan üretim olgusu da hani şu an Türkiye'nin kısa vadede belki bir boykota ama uzun vadede üretime dayalı bir ekonomi politikasına ihtiyacı var. Hani bu parantezi de açmak istedim açıkçası.
Harika bir ayrıntı açıkçası. Çok iyi yaptınız buna da değinerek. Çünkü hep şu söyleniyor, işte şu markadan almayın, bu şunu yapmayın gibi söylemler inanın kısa vadeli söylemler.
Hı hı. Evet.
Peki senin ürettiğin araba firması nerede? Senin gazeten nerede?
Değil mi?
Senin televizyonun nerede? Senin yayın evin peki nerede?
Hı hı. Hı hı.
Ya da var ama çok kısıtlı. Bizler şu ya da senin yetiştirdiğin öğrenciler nerede?
Evet. Hı hı.
Farkındaysanız bu kayyumların ilk şeyi de kreşler üzerinden geldi.
Evet.
Yine öğrenciler üzerinden, anneler çocuklar üzerinden geldi.
Tabii çünkü kreş ne demek?
Ben şunu her zaman
Çünkü kreş demek kadınların topluma katılması demek.
çalışan güçlü Evet. Kesinlikle bunu her zaman söylüyorum. Bunu söylerken de lütfen yanlış anlaşılmasın. Bir cinsi diğer cinsten üstün kılma anlamında değil. Ama ne yazık ki feodaliteye bu kadar yakın olan bir toplumda da şunu söylemek zorundayız. Öznenin ve direnişin temsili gençlerdir, çocuklardır, kadınlardır. Yani erkekler de tabii ki.
Yani, Kübra Hanım, siz bir kadın olarak hani ayrımcılık yapmam doğru olmaz diyorsunuz ama ben tam tersine söyleyeyim.
<chuckles>
Ayrımcılık yapılabilir. Bir toplum gelişecekse ki Türk toplumunun yapısında da tarihsel köklerinde de hep bu vardır.
Evet.
Direniş kadınla başlar. O yüzden de siz hani hemcinsleriniz üzerinden belki yapmayı kendinize o hakkı görmemiş olabilirsiniz ama ben bunu söyleyebiliyorum. Yani kadın kadın yani. Bir de yani Cumhuriyet bir kadın devrimi zaten ve bu topraklarda yine o hareketlilik kadınla olacak, gençlerle olacak yani.
Evet.
Kesinlikle, Sayın Çağdaş Bayraktar, yani konu akıp gidiyor. O yüzden ben hemen ikinci soruma gelmek istiyorum.
Evet. Evet.
Sizinle sohbet her zaman olduğu gibi yine çok keyifli, dolu dolu.
Çok.